Herkese yeniden merhaba. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu mezun kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Gelelim canlılar alemine. Evet, birinci sorumuz. Prokaryot hücre yapısına sahip canlı alemlerinin tamamında hangileri görülür? Şimdi hatırlıyorsak prokaryotlar neydi? Zarlı organelleri ve çekirdekleri bulunmayan hücrelerdi. Bakteriler ve arkeler prokaryot hücre yapısına sahipti. Ökaryot hücre yapısına kimler sahipti? Bunların zarlı organelleri ve çekirdekleri vardı. Mesela protistalar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar ökaryot hücre yapısına sahipti. Şimdi bize prokaryotları sormuş. Tamamında, yani hem bakterilerde hem arkelerde hangileri görülür demiş. Bakalım. Kamçı ile aktif hareket etme, kamçı ile hareket etme, işte mezozom gibi yapıların bulunması, pilus, bunlar bütün bakterilerde ortak değildi. O yüzden şu kamçıyı gördüm. Hepsinde ortak diyemem. Bunu eledim. Ribozomlarında protein sentezleme. Ribozomlarında protein sentezleme ister prokaryot ister ökaryot olsun. Biliyorsunuz çocuklar, tüm canlıların ortak özelliğiydi. O yüzden bunu alıyorum. Hücre zarı yardımıyla madde taşıma. Evet, hücre zarı da tüm canlılarda, tüm canlı hücrelerde ortaktı. Mezozomları ile oksijenli solunum yapma, az önce de söylemiştim. Mezozom, kamçı gibi yapılar tüm prokaryotlarda ortak değildir. O yüzden bize ortakları sorduğu için cevabımız Ceyhan. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Protista aleminde görülen kimdi protista? Mesela amip, öglena, paramezyum. Bunlar bizim protista alemimizde. Diyor ki hangileri mantarlar aleminde de görülür? Şimdi saprofit beslenme, yani çürükçül beslenme hem mantarlarda da var, protista aleminde de var. O yüzden ikisini de alıyorum. Yani saprofit beslenme olur. Parazit beslenme de aynı şekilde. Mantarlar aleminde de parazit mantarlar var biliyorsunuz. Hastalık yapıcı mantarlar. O yüzden ikiyi de alıyorum. Ototrof beslenme. Şimdi bunu bir düşünelim. Ototrof beslenme neydi? Kendi besinini kendi üreten canlılara biz ototrof canlılar diyorduk. Mantarlar heterotroftu. Yani kendi besinini kendi üretemiyor. O yüzden 3'ü alamam. Cevabımız yine Ceyhan oldu. Gördüğünüz gibi çocuklar çok kolay. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Verilen canlıların aktif hareket etmeyi sağlayan hücresel yapılarıyla ilgili aşağıdaki yapıların eşleştirmelerinden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Paramezyum nasıldı hatırlayacak olursanız. Şöyle bir yapısı vardı. Etrafında şöyle küçük küçük silleri vardı.
Değil mi? Demek ki paramezyumun yani M'nin sil olduğuna eminim. O yüzden cevap ya A ya C. Hemen Öglena'yı hatırlayalım. Öglena'da kamçı vardı. Amip'te de yalancı ayak. Şöyle hatırlayacak olursak amipin yapısını da yalancı ayaklar sayesinde hareketini sağlıyordu. Bu durumda cevabımız Adana. Evet, dördüncü sorumuza gelelim. Bakın çocuklar, burada basit bir bakterinin yapısını vermiş bize. Diyor ki numaralandırılan yapılardan hangileri sadece bazı bakterilerde bulunur diyor. Yani tüm bakterilerde ortak olmayanları aramam lazım. DNA ortak, ribozom ortak, RNA ortak, hücre zarı ortak, hücre duvarı ortak. Fakat klorofil sadece ototrofu yani fotosentez yapanlarda, mezozom aynı şekilde oksijenli solunum yapanlarda ve kamçı da bazı bakterilerde bulunuyordu. Bu durumda cevabımız 4, 5, hayır 6, 7 ve 8'in olduğu Denizli mi oluyor? Hayır, Edirne oluyor. Evet, cevabımız Edirne. Gelelim 5. sorumuza. Bir deney düzeneği vermiş bize çocuklar. Bakın, deney kabına A, B, C ve D antibiyotiklerini koymuş bakterilerin olduğu yere ve bakterilerin bu antibiyotiklere karşı nasıl tepki verdiğini sormuş. Diyor ki aşağıda verilen deney kabına X bakteri türü ekilmiş ve ideal koşullar sağlanmıştır yaşaması için. Buna göre T zamanı geçtikten sonra görünüm incelendiğinde bu X bakteri türünün deney ortamına bırakılan antibiyotik çeşitlerine duyarlılık derecesi. Şimdi çocuklar, en fazla duyarlı olan daha fazla tepki gösterendir. En fazla tepkiyi kim göstermiş? Bakın bu. Daha sonra bu. Daha sonra bu. Daha sonra bu. Şık olarak bakacak olursak galiba A, B, C ve D. Yani cevabımız otomatik olarak Adana oldu zaten. Altıncı soruya gelelim. Arkebakterilerden elde edilen enzimler. Çocuklar hatırlıyorsanız arkeler, bakterilerden en önemli ayrılma özelliği bu arkeler çok ekstrem koşullarda yaşayabiliyorlardı. Ayrıca atık maddelerdeki zehirli özelliklerin giderilmesi, kalitesi düşük metal cevherlerinin işlenmesi, boya tanklarındaki suların temizlenmesi ve biyogaz üretimi, yani gördüğünüz gibi hepsi bizim arkebakterilerden elde edilen enzimler sayesinde gerçekleşiyordu. Evet, şimdi gelelim 7. sorumuza. Diyor ki buna göre metan üreten arkebakterilerin yaşam ortamları. Çocuklar metan deyince aklımıza böyle karbondioksit bakımından işte yoğun olan çöplük gibi değil mi? Yerler aklımıza geliyor. Hangisi yer almaz diyor. Bakın bataklık evet.
Karbondioksitin bol miktarda bulunup metan gazının olduğu yerlerde, zehirli yerlerde yani. Kanalizasyon suyu evet yine pistir. Gübre aynı şekilde. Otçul memelerin sindirim sistemi, bu memelilerin sindirim sistemi de aynı şekilde vardır. Fakat buzullarda metan üreten bakterilerin yer alması mümkün değil. Gelelim 8. sorumuza. Bakterilerin diğer canlı alemlerden ayırt edilmesinde aşağıda verilenlerden hangisi kullanılmaz demiş. Evet, protein kılıfa sahip olmayan halkasal DNA taşımaları, evet bu bakterilerin bir özelliğidir. Kompleks karbonhidratların amino asitlerle birleşmesi sonucu oluşan peptidoglikan hücre duvarı. Hatırlıyorsanız bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan, arkelerin pseudopeptidoglikandı, yani yalancı diyebiliriz bunun için. Bu da kesinlikle doğru. Bulunduğu ortamın yüzeyine veya birbirine tutunmasını sağlayan pilusların bulunması da bakterilerin bir özelliği. Hücre içi protein metabolizması sonucunda amonyak üreterek madde döngülerinin sürekliliğinin sağlanması, bu değil büyük ihtimalle. Cevabımız muhtemelen Denizli olacak. Hücre zarının kıvrılmasıyla oluşan mezozom. Bakın mezozom da yine kimdeydi? Bakın mezozom, kamçı, işte halkasal DNA taşıması, hücre duvarlarının peptidoglikan olması, pilus gibi yapılar bakterilerin özellikleri. Fakat Denizli'de gösterilen bu madde döngüsünün devamlılığını sağlaması bir tek bakterilere özgü değil. Gelelim 9. sorumuza. Mantarlar alemini oluşturan canlıların tamamında hangileri gözlenir demiş. Bakalım. Polisakkarit olan glikojen depolama, mantarların da deposu aynı şekilde glikojendi. Demek ki bu doğru. Hücre dışı sindirim yapabilme, hayır, hepsinde yok. Hücre sayısını arttırarak büyüyebilme, bunu da alamam. Sporlanarak üreme, bu da bütün mantar aleminin hepsinde yok. Biliyorsunuz çocuklar, maya mantarları var, parazit mantarlar var, şapkalı mantarlar var. Bunların her birinin ayrı ayrı özellikleri var. Hepsinde ortak olan tek şey glikojen depolamaları. Tıpkı hayvanlarda da olduğu gibi. Evet, cevabımız Adana oldu. Gelelim, kaçıncı sorudayız? 10. sorumuza. Buna göre mantarlarla alakalı hangileri söylenebilir? Organik artık maddeleri ayrıştıran, hastalık yapan mantarların yanı sıra bazı mantarlar insanlar tarafından besin kaynağı olarak kullanılırken bazı mantarlardan da ilaç yapımında kullanılır demiş. Evet, penisilin gibi değil mi çocuklar? Bakalım, ototrof organizmalardır. Hayır, mantarlar kendi besinlerini kendi üretemezler. Heterotrofturlar. O yüzden biri alamıyorum.
Yanlış oldu. Parazit ve çürükçül türleri vardır. Evet, az önce de söyledik. Hastalık yapıcı mantarlar vardır. El ve ayak tırnaklarında olan mantarlar gibi, saç kıran hastalığı yapan mantarlar gibi. Bu doğru. Madde döngüsünde görev alırlar. Evet. Antibiyotikler mantarlardan elde edilirler. Zaten bakın burada bize soruda verilen bilgide de bunu söylemiş. Doğru. Cevabımız Adana oldu. İki farklı bitkiye ait yaprak yapısı verilmiştir. Bakın çocuklar, bu sanki çama benziyor, değil mi? Burada gördüğünüzde herhangi bir yaprak. Mesela üzüm yaprağı olsun. Örnek veriyorum, tamam mı? Bu gördüğünüz iki tane yaprakla alakalı demiş ki hangileri doğrudur? Birinci özellik gövde yapısı. Çocuklar çamda, üzüm yaprağı da ikisi de odunsudur. L bitkisi çam otsu değildir. O yüzden bakın bu yanlış. Köküne bakacak olursak hem üzüm yaprağında örnek veriyorum hem de çamda gelişmiş kök sistemi vardır. Basit kök sistemi otsu bitkilerde olur. Yanlış. Bu üremesini çiçekleriyle yapar. Bu da çamda biliyorsunuz. Kozalaklarıyla beraber yapar. Doğru. Tohumun etrafında K bitkisinde ovaryum vardır. Fakat biliyorsunuz çam gibi bitkilerde kozalakla üreme hücrelerini üreten yapılar var. Bunların etrafında tohumda ovaryum yok. O yüzden cevabımız ne olur? Edirne. Son sorumuza geldik. Bitkiler aleminin üyeleriyle alakalı hangisi doğrudur? Depoları nişastadır. Doğru. Tamamı çok hücrelidir. Kesinlikle doğru. Selülozlu hücre çeperleri vardır. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hepsi doğru. Bir sonraki kazanım testinde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.